Arkadaşlar bugün kaya arkasındayım. Bugün sizinle kaya arkasını gezeceğiz. Koskoca bir arazi var. Köpeklerimiz de var. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Çok feci arkadaşlar. Bir de kurt boğan. Yusuf yapma. Kurt boğanlar çok acayip olur. Bizim de bir sopayı neden aldım? Karşıma bir yabani hayvan çıkar. Falan filan sopayı vuracağım. Ondan sonra direkt kaçacağız ya. Evimde bir sürü video çektim ben. Kozan Kalesi lan.
Sarının.
Kozan Kalesi.
Sağ. Sarının yanına. Söylemiyor. Sarının yanına merdiven koyduk.
Burası arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Cennet gibi. Dağlar göstereyim. Dağlar çiçek dolu. Dur ineyim de. Çünkü bayağı bir yüksek. Yaklaşık eve bir kilometre vardır. Yani az sonra da çamlara gideceğiz. Çamlarda çok kötü bir şey olabilir. Çamlar şurada. Çam ağaçları var. Çok kötü orası. Çiyan olabilir. Yılan olabilir. Oradan çok korkuyorum ama. Bugün yılan görürsem de sizin için onu yakalayacağım. O zaman bundan. Aa, bunlar da bizim köpekler.
Ya ya ya.
Baba. Tamam. Arkadaşlar köpekler bizi koklamaya başladı.
Mali çok akıllı değil mi abi?
Hemen birazcık da şuralarda gezeceğiz.
Mali çok akıllı.
Hadi o zaman başlayalım. Baksanıza hep limonlarımız kesildi. Buradaki de kesildi. Görüyor musunuz? Hep kökler. Burası bizim hayat. Yani burası çok güzel. Arkadaşlar bir de bugün benim doğum günüm. Hepinizi çok seviyorum. Videoya da işte yorumlara videoyu beğendiyseniz videoyu beğendim yazın.
Çünkü burası bizim dağlar. Derken mağara gördüm arkadaşlar. Şu an mağaraya gideceğim. Mağarada çok kötü şeyler var. Ana karga bu. Arkadaşlar karga gördüm. Şurada köpek karga. Ha işte kuş karga. Oğlum. Allah billah mağara lan. Oğlum ben o mağaraya nasıl gireceğim? Arkadaşlar mağaraya girmem için bir abone ve bir like atarsanız yarın mağaraya giriyorum. Hatta gireceğim bile yarın. Hemen sabahın köründe İsm İsmail arkadaşımı çağıracağım. Siz İsmail arkadaşımı bilmiyorsunuz. Şuradaki mağaraya gireceğim. Bakın yine orası. Görüyor musunuz? Bakın şurada bir mağara var. Aha. Şura. Baksanıza. Çok kötü bir mağara. Her yer yanmış. Ana sel basmış. Arkadaşlar buralarda ne olup bitiyor? Hiç böyle olmuyordu. Çamlarda gidemeyeceğim. Sel basmış. Çamların yolunu sel basmış. Şuralardan da gidemem. Hep yılan dolu. Akrep de sokar. Ama Kozan Kalesi de şurada. Bizim ev Kozan Kalesi'nin arkasında.
Yani anlayabiliyordum korkmuş.
Arkadaşlar beş bin K'la yarın da yılan avlayacağım. Bir abone ve bir like atarsanız gerçekten yılan avlayacağım. Hiç ya çekmiyordum böyle. Hatta şuraya yazıyorum bak. Buraya yazıyorum. Vallahi billahi yazıyorum artık. Bugün yılan yakalayacağız. Hatta narça başı yarın yakalayacağız. Bugün demişim ay işte. Yarın yakalayacağız. Arkadaşlar çok, çok tehlikeli bir şey gördüm. Şu köpek şöyle oluyor bakın.
Hey.
Çok tehlikeli oldu. Tehlikeli oldu. Efendim baba. Tamam. Arkadaşlar Remo'yu kapatacağım.
Haydi haydi.
Tamam. Remo'yu kapatacağım arkadaşlar.
Hey hey. Haydi haydi. Haydi.